Merhabalar çok sevgili YouTube. Çok değerli ve sevgili oyun severler. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Academia School Simulator oyunumuza devam edeceğiz kaldığımız yerden. Buyurun hemen oyunumuza geçelim. Çabuk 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 çabuk. Evet şimdi. Evet okulumuz açıldı. Şuradan ses kısık mı ya? Sesi de açalım. Nice, güzel. Çocuklar koşturuyor efendim. Basketbol sahamız var. Çocuklar iki tane var hem de bir tane de değil yani. Hatta dilerseniz ben sizin için şöyle bir güzellik yapayım. Buralara bir de şuradan kapı vereyim ben size. İnşaat, döşemeler. Yok, döşemeler. Çakıl. Hadi şuralara bir balık sırtı yapalım. Şöyle. Şuralara da ne yapalım? Hadi fayanslı duvar yapalım ya, değişiklik olsun. Tamam mı? Şurayı onar. Ondan sonra şurayı da yok et. Nereye yok et? Şurayı yok et. Şuralara da birer kapı koy. Aa, duvarı iptal ettik. Ah, fayans duvar.
Balık sırtı mı yapmıştık ya? Balık sırtı. Güzel. Heh, çocuklara şuradan da bir yol vermiş olalım yani. Dayı senin orada kalmanın sebebi neydi ki? Çok merak ettim yani. Hey Allah'ım yarabbim. Bu arada temizlik olayımız ne durumda? Aman temiz olalım. Parkımız çok güzel oldu be. Burada araştırmada araştırmadığım bir şeyler var mı? Hemen bir araştıralım onları varsa. Hadi işçilerin menzilini arttıralım. Ne oldu bu velete? Hah, gerekeni yaptık gönderdik veledi. Güzel, şurayı açtık ama çok da kullanacak gibi değiller. İşin açıkçası. İstedikleri yerden girip çıksınlar. Ben onlara kolaylık yaptım. Çok önemli değil. Tercih öğrencilerimin. Bu arada şu bozulanları hemen onaralım. Var mı çocuklar başka bozuk bir yer? Onar hemen. Şimdi bunlar da oradaki maçı seyrediyor. Burada oynamıyorlar. O zaman şöyle yapalım. Şurayı yok edelim. Buraya da beton duvar yapalım. Tamam mı? Bak burada kapı var. Heh, çık buradan. Ondan sonra şurayı da yok et. Hemen bir duvar da buraya çek babam. Tamam, gayet güzel. İsteyen orada, isteyen burada oynasın.
Abi şuraları bir temizleyelim lütfen, rica ediyorum. Her yerler temiz olsun. Güzel, işçilerin menzilini arttırdık. Daha hızlı işçiler de yapalım. Devam ki. Canımcım şuraları pis tutmayın ya. Adamlar servis masasının üstünden atlıyor ya. Bir öğrenci gözaltına alınmış. Ne yaptın lan? Terbiyesiz herif. Bir öğrenci aşkını itiraf ediyor. Aa, bunlar iki karşılıklı çıktı. Vay be. İlk defa karşılıklı olanı gördüm. Abi kahve makinesini nasıl bozdunuz ya? Şurayı da onar. Var mı başka bozuk bir yer? Şu an için gözükmüyor. Şurası varmış. Onlar burayı da. Tamam, gayet güzel. Evet, şimdi bir sonraki gün gelsin bakalım. Yıl 5 gün 8. Biz bu okulu nerelerden nerelere getirdik. Hey gidi öğrenciler. Ağaçların dibine işerlerdi. Büyük hacetlerini yaparlardı. Aman Allah'ım ne günler gördük. Tuvalin biri bozulmuş. El dezenfektanı bozulmuş. Araştırma.
İsim hakkımızı geri alalım. Tamam, bundan sonra da başka bir şey kalmıyor. Aha, öğrenciler geldi, buzdolabı bozuldu. Neredeyse bozulmuş ablacığım, o neredeyse mi kalmış? Maşallah maşallah, vızır vızır kitap okuyor çocuklar ya. Evet. Bu arada muhteşem öğretmenler aldım işe ya gerçekten. Çok güzel. Şimdi sen ne yapıyorsun abla? Makyaj yaptı zar. Evet, kahve içiyor şu anda. Sallıyor ki soğusun. O kadın kahve üstüne kahve içiyor. Abla ne yapıyorsun sen ya? Hayda. Her şeylerin bir adabı var canım. Hah, götür onu, getir onu benim odama götür diyorum ya. O banka kırmışlar gene. Şimdi şuralarda bir temizlensin. Kirli hiçbir yer kalmasın. Şöyle. Şimdi şöyle yapabileceğim bir şey var mı diye ona bakıyorum da. Yok yani.
Yok. Şöyle hepsini yapmış gözüküyorum ya. Öğretmenler odası, ofis, müzik sınıfı yaptık. Bilgisayar laboratuvarı yaptık. Fen yaptık. Okul parkı yaptık. Ha, bu arada çalışan tuvaleti yapmadık. He. Peki yapalım mı? Yani ağzımıza mı sıçacak bu adamlar? Mecbur yapacağız. Bölgeler. Tuvalet çalışan. Ondan sonra şöyle beton duvarının etrafını ört karşım. İlk önce kapısını yap. Sonra şöyle fayans döşeyelim. Derken 9. gün geldi çattı. Ha, onlar olmamış mı? Şimdi tuvalet kabini ve lavabo koyalım oraya. Tuvalet. Tamam, şuraya lavabo yap. Şuraya iki tane pisuvar yap. Şuraya da el dezenfektanı yap. Tamam, gayet güzel oldu. Bozulan yerlerimizi hemen bir onaralım. Öğrencilerimizin kaliteli bir eğitim alabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu arada parayı da 36 bin lira kadar düşürdük.
Aga şuraları bir temizleyin be. Şimdi ne bozulmuş? Burada mikroskopumuz bozulmuş. Önemli de bir alet ha. Evet, bir gün daha bitirdik. Araştırmamız da kalmadı. Ne yapacağız bilmiyorum. Vay be. Okulda okul oldu ama şimdi. Hakikaten dört dörtlük bir okul yaptık. Ve geldi final sınavları, exam. Ay, 7. olduk okul sıralamasında. Yedincilik inanılmaz. Nice. Şimdi gelecek okul yılı desek mesela. Şimdi birer sınıf daha girsek mi acaba? Ben onun derdindeyim. Şimdi o sınıfları koridora bağlamak gerekecek. Şimdi bölgeler, derslik. Hadi bir burası, iki burası olsun. 8'e 5.
8'e 5 bir yer yaptım mesela. Yanında bir duvar boşluğu. Bir 8'e 5 daha. Güzel. Sonra bir 8'e 5 daha. Duvar. Şöyle olacak. Şuralar kapısı. Ha, bu arada pardon ya şu ha, 3 4 tamam. Bunun karşısına aynısından bir tane daha yapalım. Ha, şu da 8'e 5. Duvarları hadi aynı yerden girilsin. Spor oturan bozuldu. Abi kimse yok, nasıl bozuldu? Şimdi geldik dersliğe. Kapının hemen yanına aktar. Tamam. Bir tane boşluk var değil mi masada? Evet. Şimdi orayla aynı mantıkta olacaksa bunu da şöyle yapmamız lazım. Kara tahtayı şöyle koymamız lazım. Evet, şunlar sıralarımız efendim.
Güzel, burası da tamam. Aslında sınıfa gerek yok ya. Da sıralarda ters olmuş. Yok lan, 33 değil artık. Derslik birinci sınıf. Birinci sınıf. Nice. Bölgeler. Bölgeyi düzenle. 2. Tamam. 1. Tamam. Şu. Derslik. La oğlum onları değil. Hey Allah'ım yarabbim ya.
Abi çıkıp üstünde sekiyorlar galiba ya. Başka açıklaması olamaz. Bu arada yarım saatimiz de dolmuş. Şöyle yapalım. Oyunumuzu bir kaydedelim. Tamamdır. Evet, çok sevgili YouTube, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Hepinize videomu izlediğiniz için, değerli vaktinizden ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ve sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Esenlikler dilerim. Hoşça kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. Check the mic.